Ana.
Cenk Allah kahretsin!
Lan ne geç olmuş ya, al artık.
Al onu. Al onu.
Hadi hadi lan, ne yapıyorsun ne yapıyorsun ne yapıyorsun ne yapıyorsun
Yakup Bey ne zaman değiştirecek yine boş ya.
ya saçmalığa
Ya.
Derbide böyle bir hata olabilir mi?
bak ya.
Allah Allah!
Aa!
Kaleye vur kaleye.
Bravo!
Ananın ya. Hepinize merhaba arkadaşlar, Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Ben İbrahim.
Ben Emre.
Sen Mahmut.
Bugün sizlerle kader derbisini izliyoruz. Beşiktaş Galatasaray maçı tepkilerimizi gösteriyoruz.
Beşiktaş saplayacak, saplayacak.
Vallahi. Eh.
Maça geçmeden önce bu videoyu gerçekten beğeniyorsan, bak içinizden geliyorsa abone olup like atın, çünkü çok güzel bir maç olacağına inanıyorum.
Aklı olan bizim tepkimizi izler bu maç.
Skor tahmini
Abi ben sen sen başla.
ben iki bir Galatasaray maçı alır diyorum.
<laughs> Heyecanlıyım.
Biz yeneceğiz ya. Bu kadar basit abi. Yeneceğiz ya.
Sen ne diyorsun?
Ben de diyorum ki iki bir Beşiktaş alacak.
Ötesi yok abi. Heh.
Bir Fenerli olarak zaten Beşiktaş destekliyor.
Zaten Beşiktaş yenecek bugün.
Ben bir şey söyleyeyim, Galatasaray
Beşiktaş bunları böyle boğacak.
Tabi tabi he he onlar onlar.
Galatasaray kazanırsa şampiyon.
Sizi
Bunu
Ben de ben de ben de aklımı çıkarıp sallayacağım böyle.
boğmuştu da. <laughs> Al bakalım, al bakalım.
Lay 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 lay.
Bugün Galatasaray kazanırsa şampiyon. Benim de skor tahminim iki bir Galatasaray diyorum. İnşallah kazanırız. Hakem hatası bir maç olur.
İnşallah.
Hakemi hiç beğenmiyorum.
Ya hakem hatası olmasın.
Tekrar söylüyorum. İçinizden geliyorsa abone olup like atın. Maça geçelim. Hadi bakalım. Evet, maçımız başladı.
Başlasın bakalım koçum benim.
Allah.
Rahat olun lan, sıkıntı yok. Biz buradayız. Bak ben demiyorum. Biz buradayız. İstanbul'un sefiri Galatasaray sahada. Bunları var ya kartal çevirme yapacağız. Hoşaf edeceğiz. Kaçacak yer arayacaklar inşallah.
Abi alırsak şampiyonuz ya.
İstanbul'un sefiri Süleyman Çakır, İstanbul'un diğer sefiri Fenerbahçe'dir.
Ya. Tabi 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 tabi. Ondan on dört yedi bu takımdan daha ne diyor. Bir de on kişiyle.
Olabilir ya, futbol ya.
<laughs> Bak şimdi biz nasıl beş altı atıyoruz.
Evet, göreceğiz.
Ya beş altı olmazsa da iki üç olur yani.
Dur lan. Bir de patlattı şampiyon Galatasaray diye Allah'ını severseniz üç sıfır.
He? He. Şampiyon Galatasaray. Sonuna kadar şampiyon.
Tamam. Beşiktaş maçı aldı oğlum, bak ben size söyleyeyim.
Tabi tabi tabi. Bütün Fenerlerin umudu.
Zehirli oku attı.
B- bütün Fenerlerin umudu Beşiktaş.
Hadi bakalım.
Başka bir şey yok. Hadi bak devam. Hadi oğlum.
Diyorum ya arkada bak.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Allah!
Rashica.
Kapat! Oh be.
Allah Allah Allah. Bu nasıl sevmek? Oğlum ya.
Bas bas.
Hiçbir şey yok ha.
Aldık.
Hadi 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 hadi.
At bunu.
Kapat lan. Kapat!
Ne yaptınız lan?
Dışarı.
Ne yapıyorsunuz oğlum ya? Lan ne yapıyorsunuz lan?
Yürü lan. Yürü lan. Lan.
Icardi!
Gol be! Gol be!
Ya böyle
Icardi!
Gol be!
saçma sapan gol olur mu ya?
Icardi!
Icardi! Icardi!
Icardi!
Saçma
İşte!
Gol!
Sokardı!
Gol!
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ne oldu lan?
Gol!
Ne oldu lan?
Aşkın olayım.
Konuşmuyordunuz be! <laughs> Icardi abi, Icardi!
Aşkın olayım.
Abi Allah'ım ya.
Mert var ya sincap gibi kaldı, sincap!
Yok efendim Abu Bakar'mış, yok oymuş buymuş.
<laughs> Ya Redmond'muş, Cenk Tosun'muş.
Icardi.
<laughs> İşte bu be! İşte bu be! Büyük Galatasaray, şanlı Galatasaray!
Galat. Oğlum. Oğlum lan şampiyonluk gelecek lan. Lan. Oğlum bu maçı alsak var ya, ah ah.
Ya bu maç bizim bizim abi. Dakika yirmi, bir sıfır öndeyiz.
Yes.
Vodafone Park'ta Kartal'ı gömüyoruz mu?
Ay.
Gömüyoruz. Çeviriyoruz mu?
I Icardi.
Çeviriyoruz. Oh be. Bir...
Mauro Emanuel Socardi.
Oğlum bir, bir stres atmışım akıl işi değil.
<laughs> Oh.
Emre ne demek istersin?
Vallahi bir stopere aklım ermedi. Ama Rashica da güzel çevirdi topu.
<laughs>
Icardi de iyi geçti öne, sen rahat ol.
He, Icardi zaten yapıyor
Tabii canım.
Galatasaray'la şaka olmaz kardeş.
onları.
Ya Galatasaray Fenerbahçe'ye de benzemez. Hadi.
Hadi bakalım inşallah iki üç gelecek ya.
Of oğlum tüylerim tiken tiken oldu, yemin ediyorum var ya.
Hiç olmazsa güzel bir derbi olacak. Hadi bakalım.
<laughs> Koçum benim ya. Oh be.
Hadi.
Lan hadi be.
Aç ortanı Icardi'ye. Ah geliyordu lan.
Hiç yok. Devam.
Allah çarpsın çok güzel bir maç. Vallahi çok güzel.
Duman etti.
Oğlum alak lan.
Daha duman etti. Daha.
Alak be.
Daha dakika altmışta Zaniolo girecek oğlum bu oyuna. Sen rahat ol. Düşünsene maç dört sıfır Zaniolo giriyor.
Uy.
Yok lan. <laughs>
<laughs>
Orada Elmer yok değil mi?
Ananı sikeyim.
Penaltı! Penaltı!
Dur hele bir. Aa ayağa çarpıyor. Ayak, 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 ayak,
Ayaktan sekiyor.
Ayağına mı
Ayaktan
ayak, ayak.
değdi?
sekiyor.
Uy korktum lan.
Ayaktan sekiyor, ayaktan.
Vallahi billahi korktum ya.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu penaltı olabilir diye Emre'nin söylediği. Sergio Oliveira ayağı da havada, eli de havada. Önce ayağına değiyor. Ayağına değdikten sonra ele değse bile penaltı olmuyor bu arada, haberiniz olsun.
Vallahi billahi dilim götüme kaçtı lan.
Ayağına mı değmiş?
Hadi ayak kesin değiyor. Ele değiyor mu onu yüzde yüz bilmiyorum ama. Dikkat et.
Apo al artık Apo.
Ama dikkat be.
Ana.
Cenk Allah kahretsin! Allah kahretsin! En iyi yaptığı şeyi yapamadı ya.
Of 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 of.
Ya şuna bak ya. En iyi yaptığı şey ya.
Sa Sasha var ya çok fena kaçırdı Cenk ya.
Oğlum Cenk'in başarısı. Gol olsa Cenk'in başarısıydı o gol.
Vallahi. Vallahi var ya.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Aynı aynı Icardi'nin attığı goldeki gibi öne geldi.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Dilim götüme kaçtı lan.
Ama atamadı çok şükür. Dakika otuz dört korner kullanıyor Beşiktaş.
Gol dakikası otuz dört İstanbul.
Ay Galatasaray aman. Dikkatli ol kardeşim.
Bir dakika dur diyor. Torreira ile şeyi çağırıyor Cenk.
Korner kullanıyor şimdi Beşiktaş, dakika otuz dört.
Dikkat ol.
Baba dikkat et. Lan!
Beşiktaş döndü! Roman Sainz!
Amına koyayım daha bir dakika olmadı söylediğimden o gol oldu ya.
otuz dörtte gol gelecek dedim. Gol dakikası dedim.
Bak işte ya.
Galatasaray'ın buz kesti. <laughs>
Bu skor bizim avantajımıza kardeşim. Ne bu
Vallahi biz buradan beraberlik bile bizim işimize yarar ama bu gol çok ya sürpriz oldu bize ya.
Ya bak Beşiktaş gol attıktan sonra dedim alevlenirse
Çok sürpriz
Allah
devamı gelir.
oldu ya.
sürpriz oldu ya.
Ama iyi vurdu.
Oğlum güzel oynuyorduk ya.
Bak abi ben sana demedim mi Torreira o adamı tutmasın? Bak Torreira vuramadığı için vurdu o adam. Orada Abdülkerim olsaydı.
Torreira orada faul bekliyor.
Oyuncu eşleşmesi yanlış. Bak oyuncu eşleşmesi yanlış.
Ya kardeş karambole gidiyor işte
Ne faulü lan?
Fa ya faul bekliyor da faul yok herhalde.
görüyorsun.
Alakası yok.
Gol oldu, faulü neyi beklesin daha?
Kim attı golü? Saiz.
Zay.
Şey Torreira'ya mı faul var? Onu,
Yok
He.
onu dikkat etmedim.
bekliyordu da faul yok herhalde.
Yok abi yok.
Onu dikkat etmedim Allah var.
Alakası yok.
Dakika otuz beş, bir bir oldu. En azından daha
Of of.
Maç şimdi başladı arkadaşlar.
Icardi'nin golünde dediğim gibi en azından güzel bir derbi olacak dedim.
Hadi bakayım
Ama ben iki tane iki üç atarız diye dedim.
Maç şimdi başlıyor.
<laughs> Bunu beklemiyordum ya.
Oğlum nasıl bir maç oluyor ya?
Oğlum Galatasaray sakın şey etme. Şampiyonluk maçımızdan. Allah şu maçı. Torreira'ya bir kere vuruyor amına.
Önce Nelson'a faul var hepsinden. Ha Torreira'ya pardon. Önce Torreira'ya faul yapılıyordu.
Torreira'ya böyle vuruyor.
Ya bir kere şimdi Allah için konuşmak gerekirse
Bak önce Torreira'yı gördün mü?
Baba Torreira'ya bak. Bak görüyor musun Torreira.
ya Torreira'yı boş ver de bak. Şimdi bak devam etsin. Aksın aksın aksın.
Ya Torreira'ya faul yaptıktan sonra devamına bakabilir miyiz?
Abi Torreira'nı e, Torreira ne yapacak? Aboubakar ayağını böyle yaparak penaltı mı yapacak?
Tamam o faul. Tamam faul olsun bu.
Aboubakar'ın pozisyonu tertemiz, bak buna.
Bak o adam
Vuruyor ama.
Ya burada faul var zaten.
nasıl vuruyor?
Ha, öbür penaltı bekliyorlar ya.
Faul.
Torreira ne yapacak böyle? Aboubakar böyle mi penaltı yapacak düşünecek o boyuyla, cüssesiyle.
Evet. Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. Vallahi bir bir bitti. Güzel bir derbi oluyor ama
İkinci yarı güzel bir maç olacak.
İnşallah e, kazanacağız ya, bilmiyorum.
Atacağız atacağız. Rahat olun.
Kaybedeceksiniz kardeş.
Rahat olun atacağız.
Zaten zor bir maç olacak.
Rahat olun.
Bilmiyorum artık yarın, ay yarın diyorum, ikinci yarıda görüşmek
Hadi bak.
Kaybedeceksiniz.
üzere. Evet arkadaşlar ikinci yarıyla beraberiz. İkinci yarıda başladı. İnşallah kazanırız ya. Zor bir maç ama.
İnşallah Beşiktaş kazanır ya.
Ölüyorum. <laughs> Sesim çıkmıyor. <laughs> Hadi bakayım devam.
Hayırlısı hadi bakalım. Yürü. Yürü yürü yürü
Ah.
Yürü lan. Yürü lan.
yürü yürü.
Lan adam geliyor.
Lan Gedson geldi.
Oo Gedson.
Top bizde olsun.
Vay ananı iki ya. Nereden çıktı bu Gedson ya?
Lan oğlum atak yaptırdın lan.
Yürü yürü top bizde, top bizde devam.
Lan ne Gedson'muş ya? Alın artık.
Allah Gedson var ya bitirdi Galatasaray'ı topçular ya.
Yemin ediyorum bizde Torreira, bunlarda Gedson.
Al onu. Al onu.
Hadi hadi. Rashica. Icardi lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Maşkın olayım.
Ah.
Aa Bakar gidiyor. Uf.
Allah'ım ya.
Lan ne yapıyor bu adam ya?
Abi ikinci top ayağına geliyor sektiriyor ya.
Maşkın olayım.
Pas veriyor, pas.
Ya işte vurmuyor ha, onu demek istiyorum. Adekuk
Ay sizin hücum hattınıza ben sokayım ya.
Abi bu Adekugbe çok fazla boşluk bırakıyor ya.
hemen değişmesi lazım oranın hemen.
Yersek oradan yeriz vallahi bak.
Aynen, onlar da biliyor, oradan oynuyor.
Sıkıntı.
Dikkat edin mi? Soldan hiç gelmiyor, hep sağdan geliyor.
Amına.
Bak.
At at oğlum araya at. At aç ortanı. Aç artık.
Baba dikkat.
Aboubakar! Allah kahretsin seni! Allah kahretsin seni!
Oh.
Ya bomboş ya!
Yastık hediye ediyorum.
Ya bırak ya! Allah kahretsin seni ya!
Belli ki abuş kaçırdı vallahi.
Ya şunlara bak hele! Fener değil ya!
Abi bizim
Abu
<laughs>
Allah'ım çıldıracağım, bu tarafa vur lan!
ama <laughs>
Aboubakar Icardi'ye döndü.
Abu baktı. <laughs>
<laughs>
Abi baktı Cenk atar şimdi, siz rahat olun.
Tabi tabi. Ondan.
Bak hele ya.
Oy, bir şey diyeyim bak, şöyle ciddi bir şey söyleyeyim. Bizim sağ ta- sol taraf Adekugbe olduğu taraf.
Otoban. Otoban sol taraf.
Cidden otoban yani.
Kerem de yoruldu zavallım artık, geri dönmekten bıktı çocuk.
The Boys bir girecek şimdi. Offside yok mu lan?
Offside var mı? Yokmuş. Lan!
Muslera!
Allah'ım ya!
Son anda Muslera.
Ya ne Muslera'sı Aboubakar ya?
<laughs> Abu bakmaya devam ediyor.
Üstüne vurdu ya! Ya ne adammışsın sen
<laughs>
Abi bizim bizim sağ tarafı önlem almamız lazım, yoksa gol yiyeceğiz.
ya? Ya Beşiktaş var ya bitirdi kendini ya.
Abuş.
Vallahi bak yine sağdan geldiler.
Peluş.
Bak yine ya. Allah'ım ya Rabbim.
Çık çık çık.
Torreira sen ne yaptın oğlum?
Lan sol sol. Yürü Cengo yürü.
Vurdurma ha. Al.
<laughs> Oh!
Tosun Paşa.
Oğlum bunlar kaçırıyor da yani.
Aferin. Aferin aferin.
Bizim toparlamamız lazım, yoksa yeriz.
Aferin. Kaçırın. Bak şimdi siz böyle yapın.
Ya da ya da atamayana atarlar yapacağız.
Size var ya böyle bir kitleyecekler. Nasıl susacaksınız?
İnşallah. İnşallah.
Ya şuna bak hele dört olmuştu ya.
Allah'ım.
Pozisyonlara bak ya.
Çok güzel kaçıyor.
Vallahi sıkıntı.
Lan çeksene sağa.
Bir tane böyle bize gelsin atarız.
Evet.
Bak bir tane gelsin, bir tane.
Ya bu Ali Bey ne zaman değiştirecek yine boş ya? Mal mısınız oğlum siz?
Lan Salih git yardıma git. Bak hele Cenk gidiyor ya.
Amına koy. Oh. Abi çıkar şu Adekugbe'yi, gö gözünü seveyim ya.
Çıkar adam bitti ya.
Abi Beşiktaş benim bitiriyor ya. Lan bu kadar pozisyona girin atsana.
Allah çarpsın heyecanlı.
Baba
Allah Beşiktaş gelmiyor.
Ya aç artık bitirin ya.
dikkat.
Lan Cenk'e giden topu dengeliyor, çıkar şunu.
Muslera. Abu bakıyor hala. <laughs>
Abuş. Aman. Lan!
Ananı sik.
Gol! Sonunda aptallara attılar. Aptallara attılar. Bu kadar aptal oynanır mı be?
Amına koyayım, yediğimiz gole bak ya. Ya ama.
Okan Hoca. Adekugbe'yi çıkarma, tamam mı? Maç sonuna kadar kalsın, yemin ediyorum abi. Çıkarma bizi, siksinler rahatlayın amına koyayım vallahi.
Abi on dakikada beş pozisyon, beş net pozisyona girdiler, zorla attılar.
Ya kardeşim siz şaka mısınız ya?
Oh!
Ya Adekugbe orada hata yapıyor, çıkarmıyor. Ya takım düştü.
Lan oğlum bu lan. Bak bu düştü, Torreira düştü, Adekugbe düştü.
Bir değişiklik yap ya.
Şuna bak ya.
Oliveira ya, ben ilk yer dedim şu adamı çıkar ya.
Bak atamıyordu abi ha. Abi yemin ederim atamıyordu ha.
Abi yediğimiz gole bak, yediğimiz golün saçmalığına bak ya.
Oy atamıyordu ya.
Ya saçmalığa bak ya.
Derbide böyle bir hata olabilir mi ya? Derbide böyle bir hata olabilir mi?
Şampiyonluk maçı ya. Yemin ediyorum kazansak şampiyonuz. Sa- şu saçmalığa bak ya.
Kardeş ben sana bir söyleyeyim mi? Maçın içinde bir şey var. Çok pis düştü Galatasaray. Bilmiyorum niye.
Değiştirmiyor oyuncuları.
beş altı dakikadır. Yani var ya on pozisyona girdi ya belki Beşiktaş.
Abi nereden nereye geldik ya?
Sesim kısıldı ya.
Nereden nereye geldik ya?
Bu da kaçsaydı yemin ederim çıkıp gidecektim artık.
Attılar. Ne yalan söyleyeyim, Beşiktaş geliyordu zaten. Atacaklar belliydi. Bizimkiler değiş değiş hatalar yapıyordu. Attılar artık, bilmiyorum bundan sonra ne olacak.
Allah'ım geri delirme ya. Aha, aha. At bunu!
Hadi! Ananı.
Allah'ım at bunu! Kaleye vur, kaleye!
Aa! Bravo!
Kaleye vur!
Yok öyle iki defa gelip iki gol atmak.
Wow. Adamın ayağına çarpmazsa Icardi'de o top ya.
Allah'ım ya Resulallah.
Çarpmazsa Icardi'nin lan o top.
Yürü lan.
Of.
Hadi. Ananı ya.
Gedson.
Ne Gedson'muş be. Ne Gedson'muş ya.
Aa, offside, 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 offside.
Ana offside yok mu? Attı.
Offside ya, offside, offside. Bu
Oğlum ya çal şu düdüğü ya da çalma ya. Ana koyayım, bir sakatlık olacak.
o o bayrağı sok bir tarafına.
Ondan sonra çalacak ya. Zaniolo. Icardi çevir diyeceğim.
Uy!
Ananı. Sığ. Ay. Ananı yapma yapma ya.
Ah be. Hadi çık oğlum çık. Bak canlandılar ha, çık.
Abi ya adama çarptı ya.
Lan Allah be. Şimdi bunlar çöktü ya.
Hadi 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 hadi. Canlan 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 hadi. Kurban olayım hadi.
Gedson.
Abi ne Gedson'muş ya.
Bizim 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 devam.
Hadi oğlum hadi geliyoruz hadi.
Oğlum yeter ya. Çıkın baskıdan bak. Vallahi yiyeceksiniz ya. Zaten atamadınız. Atarlar atamayana.
Abi çıldıracağım ya, çok değişik bir maç ya.
Kapat kapat Masuaku kapat.
Abi şu orta saha yaklaşsın. Heh.
Gir oraya.
Allah'ım çıldıracağım şu kontrolü.
Aferin. Onu uğradığını çıkamıyorlar ya. Aldıkları topla da çıkamıyorlar.
Bu aynı Galatasaray ilk on dakikası gibi iki, ikinci yarı.
Saçma bak. Tamam oyna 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 oyna.
Avantaj bizim, avantaj bizim, devam. Devam.
Git vur lan.
Zaniolo vur lan sık. Ya.
Ananın ya. Yeter ha. Abi çıldıracağım ya.
Devam ediyor ya.
Vallahi billahi çıldıracağım.
Beşiktaş bitti ha, düştü yemin ederim.
Hadi Torreira. Hadi.
Ya Zaniolo almışsın zaten.
Ya kaleye niye vurmuyorsun? Aha.
Lan Allah'ım ya Rabbim. Lan çık çık.
Abi bizimkiler saçmalamaya başladı ya.
Çık lan.
Allah'ım Gedson'a bak.
Topa topa.
Gedson'a bak ya. Hayatının futbolunu oynuyor ya.
Sakatken bile geçiyor lan.
Adam hayatını futbolunu oynuyor ya.
Kaç.
Bomboş ya.
Tayfur Bingöl hadi.
Lan Aboubakar bomboş.
Ha.
Zaten bir şey yapamıyor ki. Artık heyecanlanmıyorum Aboubakar'a gelince. Rossi gibi oldu.
Abi son dakikalar bassanıza ya. Neyi bekliyorsunuz ya? Allah'ım çıldıracağım ya.
Kanserler amına koyayım.
Dakika doksan artı bir Muslera ile Nelson pas yapıyor ya.
Oğlum Fener'e döndü şaka maka. Allah korusun da.
Torreira çıktı. Orta saha boşlandı. Şimdi üç yersek şaşırmayın amına koyayım. Bak net söylüyorum.
Ya baba belli mecbur risk alacak.
Bak tek pasta gol olacak.
Geride takım.
Yani risk Yunus'la mı alınır Allah aşkına ya. Aboubakar bomboş. Ha.
Lan at önüne çok şükür amına koy. Yürü!
Ha yedik.
Kart.
Gol! Sonunda attı! Sonunda attı! Bitti Galatasaray! Bitti Galatasaray! Aboubakar! Aboubakar! iki bir dedim, üç bir oldu. Abi Beşiktaş'ın yeneceğine hayatımı basardım.
Ya amına koyayım ya. Nereden nereye geldi şu maç ya?
Bu Enser Aboubakar.
Ya biz puan puan farkı üçe düştü.
Siz misiniz Emre bu kötü takıma yenilen abi?
Ya adamlar bugün oynadı, yalan yok. Güzel oynadı abi.
Ya ne oynadı oğlum ya? Ne oynadı ya? beş tane kaçırdılar. Ne oynadı? Hepsi Galatasaray'ın bireysel hatası.
Ya Beşiktaş oynadı canım.
Beşiktaş oynadı diyor.
Beşiktaş bugün Beşiktaş bugün çok iyi oynadı, hakkını yemem ama.
Beşiktaş bugün güzel oynadı abi.
Biz mal gibi dedik.
Bizimkilerin eşekliğine gitti maç.
Ben şimdi bu Beşiktaş'ı
Dakika doksan olmuş, bir tane şutumuz var.
Ya abi yediğimiz gole bak ya.
İsabetli.
Vallahi billahi yediğimiz gole bak ya.
Gel de kafayı duvara vurma ya. <laughs> Vallahi.
<laughs> Sinirden sinirden gülüyor
Aman bu Beşiktaş şimdi iyi mi oynamış bugün?
Tabii iyi oynadı kardeşim.
çünkü var ya, içi içinden amına koymak
Vallahi bu Beşiktaş iyi oynamışsa ben başka bir şey
Nasıl
geliyor ya.
demiyorum.
iyi değil ya?
Abi
İyi
Beşiktaş nasıl iyi
Beşiktaş...
olmayan, iyi olmayan bir takım nasıl üç gol atar?
değil ya?
Abi tamam beş tane kaçırdı ya.
Ya ligin anasını ağlatan Galatasaray, ligin anasını ağlatmış bir Galatasaray geldiler, ağlat yediler,
Ya her takım kaçırıyor kardeşim.
Kardeşim Galatasaray'da hiçbir şey yok ya.
ye, yendiler ya. Ya
Tamam Galatasaray kötü zaten, bir şey demedim.
Galatasaray adamlar çok ya abi.
Beşiktaş da iyi abi.
Galatasaray çok kötü olduğu için Beşiktaş çok iyi gözüküyor. Bu kadar ya.
Amına koyayım puan
Yok canım yok.
Sesim gitti.
puan farkı
Beşiktaş sizi nasıl deldiyse bizi de deldi. Konuşmaya gerek yok bence.
Aynen öyle.
Ya gerek yok ya.
helal olsun. Vallahi maçtan önce çok şey dedim yenilmeyiz diye ama adamlar yendi, helal olsun.
Gel.
Artık puan farkı da üçe düştü. Amına koyayım kulaklarım kıpkırmızı oldu.
Bu, bu lig şimdi nasıl bir şey olacak ben merak ediyorum ya.
Oy demek Fener İstanbul'u yenseydi neler olurdu.
Ananı sikeyim ya. Ya nereden nereye geldik ya? Ya nereden nereye geldik ya? Icardi ile başladık. Aboubakar bitirdi amınıyım. Puan farkı da üç. Heh. Bir de Fener'le evimizde oynayacağız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar maç bitti. üç bir Beşiktaş aldı maçı valla.
Allah Beşiktaş'ı tebrik ederim. Helal olsun, güzel oynadılar.
Ben de tebrik ederim Beşiktaş'ı.
Tebrikler yani hak ettiler maçı.
Beşiktaş güzel oynadı. Hakem hatası olmaması beni çok mutlu etti ama.
Beni de abi.
Evet,
Derbilerde olmuyor abi.
Gerçekten ya.
hakikaten hakem
Derbiye
Vallahi.
hatası yoktu.
U E F A'dan gözetmen geldikleri için derbide olmuyor.
He vallahi billahi.
Videoyu videoyu beğendiyseniz, eğer güzel bir video olduysa like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Puan farkı üç.
Artık şampiyon kim olur onları da yoruma yazarsanız güzel olur. Şampiyon üç puana düştü. Var.
Tabii canım.
Ya vallahi.
Vallahi billahi üç puana düştü. Bakacağız artık ne olacak. Ee, diğer maçlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.